Oh, ne güzel zeka küpü almışım ya. Bir de karışık vermiş ha. Bu nasıl bir şey? Neyse, şunu çözmeye çalışayım. Ya bu nasıl zeka küpü? Anne, şunu çözebilir misin? Oğlum, ben bunu nasıl çözeyim? Baksana, karış kuruş bir şey. Babana ver. Şunu çözer misin? Ver. Bu bozuk, git bunu sat. Abi, ben bunu satıyorum ha. Al. Onun yerine Pele kartı alayım. Uuu. Bunu koleksiyonuma eklemeliyim. Be, yakıyor yakıyor. Vay ya, arkadaşlarıma hava atabilir. Arkadaşlarıma o selam. Arkadaşlar bakın, ben Pele aldım. Hem de özel. 101'li Pele. 99 milli bak.